Of. yirmi dört saat oldu. Neyse bari saat kaç? O işe gideyim bari. Biraz gideyim de hazırlanayım. Yine şöyle. Bakalım. Spor da çok iyi geldi ya. Oh. Şöyle. Ne güzel. Biraz toprak havası alalım. Hop şöyle. Oradaki de ne? Hmm. Bu. Bu. Örümcek adamın kostümü. Nasıl? Hmm. Ama bu neden kostümünü buraya atsın? Hmm. Ben bunu nereye götüreceğimi çok iyi biliyorum. Neredeydi orası? Şu bayana sorayım. Hey bayan. Buyurun. Daily Bugle ne tarafta? Hemen çaprazda. Şuradaki tahta evin çaprazında. Tamam, teşekkürler. Tahta ev hangisi? Aha bu ev. Ha, bu ev, bu ev çaprazında. Tahta evin çaprazında. Gidelim o zaman çaprazdan. Çaprazdan gidelim. Aha gördüm Daily Bugle'ı.
Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim? J. Jonah Jameson'ın odası boş mu? Evet. Tamam. Hey, nereye gidiyorsunuz? Bay Jonah. Ne işin var senin burada? Çabuk çık dışarı. Bunu görmek istemiyor musun? Onu nereden buldun? Örümcek adam. İşi bırakmış. Ne istiyorsun ona? üç yüz lira. Aa, yani üç bin lira. Yuh, o kadar olmaz. Sana bir beş yüz lira vereyim. Yeter. İyi. Sen bilirsin, daha fazla veren olmuştu. Tamam. altı yüz. Hı, şöyle yola gel. Ver kostümü. Tut bakayım. Bak geliyor. Hadi hoş, hoşça kal. Görüşürüz güzellik. Ya bir git. Neyse gidelim şöyle. Of, neyse bari. Gidelim işe. Aa, of, anahtarımı unuttum aşağıda. Ee, nerede? Hmm. Neyse. Gidelim işe. Umarım açılmıştır. İki gündür kapalıydı şu Daily Bugle'da.
Gidiyorum ben işe, işe gidiyorum ben. Of, böyle hayatta biraz sıkıcı ya. Ne güzel sallanıyor. Günaydın Gwen. Günaydın Peter. Nasılsın? İyiyim. Ben de patrondan görev almaya geldim. Bakalım ne yapacak. Patron şu an fena mutlu. Neden? Çık görürsün. Allah Allah. Gidelim bakalım. Şöyle şöyle şöyle. Şaşırdın değil mi? Fena. Patron bunu nereden buldun? Bir tane adamın biri geldi. Elinde bunu getirmiş. altı yüz liraya sattım. Satın aldım. Ben de senden görev istemeye gelecektim. Şu anlık izinlisin. İzinliyim. Haberi çoktan bulduk. Örümcek adam işi bıraktı. Akşam haberinde izlersin. Tamam patron. Hadi kolay gelsin o zaman. Sağ ol Peter. Maaşın hesabına yattı söyleyeyim. Sağ ol patron. Gördün mü? Gördüm örümcek adamın kıyafeti. Neyse görüşürüz. Görüşürüz. Nasıl? Sahte kostüm değil benim kostümüm. Neyse bakalım. Zaten artık örümcek adam değilim. Aa, anahtarı unuttum ben. Aa, nasıl gireceğim ben eve? Oradan da giremem artık. Üf. Ne yapacağım? Neyse bakayım. Belki açıktır. Nasıl açacağım onu? Kırayım bari. Hı. Kapı açık zaten. Allah Allah. Ah. Örümcek hislerim geri mi döndü? Şu an aa fena kafam. Örümcek güçlerim yok olmuştu yoksa geri mi dönüyorlar? Ama aşağıda bir şey var.
Girmiyor. Doktor. Selam Peter. Ne istiyorsun? Duyduğuma göre güçlerin yok olmuş. Seni neden ilgilendiriyor? Seni istersen burada yok edebilirim. Ama artık küçücük birisin. Seninle uğraşmaya değmez. Artık eziğin tekisin. Doktor. Mutlaka bundan pişman olacaksın, bunu bil. Sen mi pişman edeceksin? Neyse, senin gibi bir veletle uğraşamam. Ama bil ki eğer bize saldırmaya çalışırsan öleceksin.